Geliyor. Bu sesi hep dinleyebilirim ya. Sürekli. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Bugün sizlerle birlikte Türk yapımı oyun olan Zula'yı inceliyoruz. Ya inceleme, oyun oynama tarzı karışık bir şey olacak. Burada adam var. Ya da tüp mü var orada? Eyvah eyvah. Daha dakika bir gol bir ya. 0'a 1'iz. Tamam. Adamı aldılar galiba. Bu arada ben elime bombayı alıp pimi çekmiştim galiba. Niye patlamadı ya? Oyunda bir şey keşfettim. <laughs> Şurada milli kültürümüz sayılan overlockçu vardı ama nedense sesi gelmiyor. Ya uyuz oldum ha. Şuraya bak. Bizim adam indirmiş onu. Neyse biz tünele gidelim. Burada genelde adam oluyor. Bomba atalım bakalım. Adam geliyor. Adamı ortak aldık. Yerler falan böyle. Grafikleri güzel. Yani bu oyunu görünce bayrak asasınız geliyor yani. Güzel yapmışlar.
İki kişi.
Oh be. Rezil olmaktan kurtulduk en azından. Yapma ya, alamadık. Kaça kaçız? 2'ye 4. Hadi bakalım. Bir daha gidelim şuraya ya. O overlockçu sesini duymak istiyorum. Adam var mı hala orada? Yok. Üsküdar Belediyesi Başkanlığı. Çevreye verdiğiniz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Ya aslında burada overlockçu vardı. Adam mı vardı orada? Oh oh oh. Nereden çıktın sen be? Bu arada nickim Coconut 31. Eklerseniz sevinirim. Oyun boyutu küçük ya. Bakalım. 2 GB, 3 GB ne bir şeydi.
Alamadı bombayla. Aldık. Şimdi buradan çıkar kesin bir tane adam. Biz şöyle duralım. Çıktığı gibi indiririz. Hadi be. Çok hareketliydi. Ha. Şöyle olunca heyecanlanıyor insan. Gene adam geliyor galiba. Oley. Oo. Keşke bomba atsaydım oraya ya. <laughs> Pekmezi akıttılar. Gidelim bir overload sesi geliyor mu yani tekrardan bakalım. Ve geliyor. Bu sesi hep dinleyebilirim ya. Sürekli. Bize geldi. Halı. Kilim. Pas pas kenarına. Ama bunun sesi değişik. Üsküdar İlköğretim Okulu. Haritası çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Şurada adam var. Geber. Oho. Şov yapıyorum ya. Ama hala 6'ya 7. Borular da patlasa güzel olmuş. Call of Duty'deki gibi. Hadi. Çökelim şuraya. Bomba attı kaç. 17 canı kaldı. 2 kişi attı bomba. Oo. Oo. Yalnız benim bu adam burada ikinciye vuruyor ya. Aynı yerde ikinci oldu bu. Biraz da şu taraflara gidelim. Zaten böyle oynanış değil, böyle inceleme tarzı bir şey çekmek istedim ben. Bu arada orada ben hep adam sanıyordum. Tüpe gelince de kırmızı yanıyormuş. Bomba atalım.
Adam var. Şuradan da bir tane var galiba. Oo, hepsi burada be. Vay be. Adamlar buradan doğuyormuş. Vay canına. Böyle sakin sakin gidelim oraya doğru. Şurada da adam var. Sıkın işte ya. Sık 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 sık. Öldü. Ben bir tane tutturamadım. Bir tane tutturamadım. Arkadan çıktı. Nerede o ya? Ha. Bizim doğduğumuz yer şurası ise ondan evet. Bomba atalım oraya. Gir şuraya. Of. <laughs> Nereden vurdu bizi o ya? Şöyle gidelim gidelim gidelim. Hoppa. Birine zarar verdim ben ama vuramadık. Duvarlar girdi araya, lanet olsun. Arkadaşlar videoyu başladığımda dediğim gibi de bu videoyu inceleme olarak çektiğim için fazla uzun tutmak istemiyorum. O yüzden burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hepsini unutmayın. Önce bir bakalım. Bir ölelim. Öyle kapatalım.